Selam arkadaşlar. Bugün O S M'deyiz yine bildiğiniz gibi. Beşiktaş kariyerinin üçüncü bölümündeyiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar ilk maçımızda Galatasaray'a kendi evimizde dört üç yenilmiştik. Güzel bir maç olmuştu. Çeviremedik ama. İkinci maçımızda yine zorlu bir maç. Trabzonspor deplasmandayız. Takımımız hazır. Bakalım neler yapacağız. Takımdan ümitliyim. İnşallah bu maçı yener. Moralli bir şekilde lige devam ederiz. Başlat diyelim hemen. Şöyle arkadaşlar devam ediyor maç. Larin topu Rozier'in alıyor. Gözümüzün voley vuruyor. Larin. Larin haydi Larin. Atsaydın bu voleyi Larin. Kaleci kurtarmış arkadaşlar. Dakikalar on, on, yirmi, bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Parmak Sazen'in aldığı uzaklardan bir şut. Abdülkadir uzaklardan denedi ama olmadı. Direklerden döndü. Lewis Baker arkadaşlar uzaklardan. Baker. Atlattık tehlikeyi. Kaleci. Haydi Beşiktaş. Haydi Larin. Larin şutu yapıştırdı. Larin. Larin yine atamadı. Kaleci tekrar Larin oyuncusunu engelledi arkadaşlar. Evet. Baker sakatlandı arkadaşlar. Baker'dan korkuyordum. Sakatlandı. Çok güzel. Andre Trondsen bir şey olmaz. Çok güzel. Haydi bir gol olsun. İlk yarı sıfır sıfır arkadaşlar. Beraberlikle bitti. İkinci yarıya hemen şöyle geçelim. Haydi bir gol atan arkadaşlar. Vitor Hugo'yu. Aa arkadaşlar Vitor Hugo da sakatlandı. Çok güzel. Gaston Campi oyuna giriyor. Çok güzel arkadaşlar. İki sakat. Sarı karta yedi. Campi girer girmez. Arkadaşlar Andre Trondsen. Trondsen. Direğin dibinden dışarıda. Haydi Beşiktaş. Sarı kart dememiştim. Gol demiştim. Evet arkadaşlar Ljajic oyuna girecek. Arkadaşlar Trondsen kaleciyle karşı karşıya. Yapma Trondsen. Yapma. Atamadı. Trondsen atamadı. Haydi Beşiktaş. Marlon voley vuracak. Ya Beşiktaş haydi ya. Beşiktaş haydi. Ya gol yedik ya. Arkadaşlar çok kötü. Çok kötü. İkinci bir atakları gol olmadı. Moraller bozuldu arkadaşlar. bir sıfır önde Trabzonspor. Evet galiba ikiyi de yiyeceğiz gibi göründü arkadaşlar. bir sıfır. Haydi Beşiktaş bir gol ne olur. Bir gol. Oo arkadaşlar maç bitti. Maç bitti arkadaşlar. Yine yenildik. Yine yenildik arkadaşlar. Oo iki sıfır olacak arkadaşlar. Kesin olacak iki sıfır.
Yenildik. Yine yenildik arkadaşlar. Yine yenildik. Yine iyi başladık ama işte sonunu bir türlü getiremiyoruz arkadaşlar. Acaba neden? Şöyle bir takımımıza bakalım. Evet, talep edelim arkadaşlar. on bir milyonumuz var. Şunları hemen alalım. Kararımız geldi. Şunları da bir göz atalım. Ersin'e hayır arkadaşlar, Ersin'i bu fiyata veremeyiz. Wellington. Wellington dursun. Bu kaleciyi de satamayız arkadaşlar. Şöyle bakalım arkadaşlar. Satılan Oktay satılmış. Kay, Kartal Yılmaz satılmış. Douglas satılmış arkadaşlar. Çok güzel. Şunları bir kaldıralım, hemen antrenmandaki oyuncularımızı çıkaralım. Şöyle bitir bitir diyelim. Şunu da bitir diyelim arkadaşlar. <clears throat> Şöyle tekrardan seçelim. Şuraya bir Enkudu, Enkudu değil arkadaşlar, böyle koyalım. Buraya da Dorukhan'ı koyalım. Şuraya bir Erdoğan arkadaşlar. Kaleye de şöyle Ersin'i koyalım. Şöyle bir arkadaşlar dizilişe bakmak istiyorum. Diziliş Abubakar Larin. Abubakar hiç etkili değildin. Yerini güvene bırakmalısın sen. Şöyle bakın arkadaşlar, Atiba'nın yerine de şöyle bir Mensah koyalım. Defansa sıkıntımız yok arkadaşlar şu an. Her şey güzel. Larin iki maç bir gol arkadaşlar. Joseph iki maç bir gol, bir asist, müthişsin. Arkadaşlar artık hücum oynamamız lazım. Şöyle bir yapalım o zaman. Buraya da arkadaşlar Ljajic'i koyalım. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel. Gaziantep'le kesinlikle yenmeliyiz. Şöyle bir transfer listesine bakalım, kim alabiliriz. Bir kişiyi alabilir miyiz arkadaşlar diye bakalım. Vargas var. Falque. Maduki arkadaşlar. on sekiz yaşında. Alabiliriz. Şöyle orta sahaya baktım. Lanzini var arkadaşlar. Bu da olabilir. Şöyle defanstan o Calabria arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar Calabria ile Palencia'yı alabilir miyiz? Bakalım hemen. dört virgül altı, yedi virgül altı, on bir yetmiyor. Yetmiyor arkadaşlar. O zaman bir şeyden bir. Arkadaşlar paramız dursun. Şu anlık sıkıntımız yok. Bakalım Gaziantep maçından ne gibi sonuçlar alacağız. Onlara kötü olursa elbette takımımıza bir değişikliğe gideceğiz. Hem de bir köklü değişiklik olacağız. Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle video için kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.